Sevgili YouTube TV Kaya ailesi, hepinize merhabalar. Tabii tüm dünyada etkilerini gösteren koronavirüs artık Türkiye'de de kendisini iyice göstermeye başladı. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca dün yaptığı açıklamada 98 vakaya rastlandığını ve bir vatandaşımızın da hayatını kaybettiğini açıkladı. Tabii koronavirüsle mücadelede en büyük iş bize düşüyor. Bir, evde kalacağız. Acil işimiz yoksa, işe gitmiyorsak evde kalarak virüsün bize bulaşmasını ve yaygınlaşmasını önlemiş olacağız. Bununla birlikte yine dikkat etmemiz gereken bazı hijyen kuralları var. Bu hijyen kurallarının başında da elimizi gün içerisinde düzenli yıkamak geliyor. Ortalama bir insanın da aşağı yukarı günde yaklaşık 20, en az 20 defa elini yıkaması gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki elimizi yıkarken aslında dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Ne mi? Videomuzun devamında bunu bulabilirsiniz. Koronavirüs tehdidinden etkilenmemek için belki de yapmamız gereken en önemli şeylerin başında kişisel temizliğimizi düzenli yapmak geliyor. Bunların başında da elimizi yıkamak var. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda da söylenildiği gibi elimizi en az 20 saniye bol su ve sabunla yıkamamız gerekiyor. Şimdi bunu örnekleştirelim. Şimdi de elimizi kuruluyoruz. Ama bunu yaparken neyi yanlış yaptık? Nereden bakarsanız bakın yaklaşık 20 saniye boyunca temiz suyu boşa akıtmış olduk. Bu da yapmamamız gereken en önemli hata. Dünya temiz suyu bulmakla uğraşırken, bu sorunla da uğraşırken bizim temiz suyu koronavirüsten kurtaracağız kendimizi diye boşa akıtmaya hakkımız yok. Dilerseniz şimdi size şöyle bir örnekleme yapmak istiyorum. 20 saniye boyunca bakalım ne kadar su akıyor. Dilerseniz bunu tespit edelim. Az önce elimi yıkadığım kıvam kadar.
Evet, 20 saniyede bu kadar su az önce boşa akıtmış olduk. Halbuki yapmamız gereken neydi? Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Daha sonra da bu su miktarı nedir? Ne kadar boşa akıtıyoruz? Onu öğreneceğiz. Yapmamız gereken şey şuydu. Sabunumuzu aldık. Elimizi sabunladıktan sonra çeşmeyi kapatıyoruz. Elimizi yıkıyoruz. Sonra çeşmeyi geri açıyoruz. Elimizi duruladıktan sonra sabunumuzu da duruluyoruz. Çeşmenin açma bölümünü de duruluyoruz ve kapatıyoruz. Aslında yapmamız gereken şey buydu ama biz ne yaptık? Yanlış yaptık. Biz önce suyu açtık. Su 20-22 saniye boyunca boşa aktı. Bakalım ne kadar suyu boşa akıtmışız. Şimdi dilerseniz buna bakalım. Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız mini deneyi siz de izlediniz. Elimi yıkarken 20 saniye boyunca suyu boşa akıttım ve bu kap doldu ve yaklaşık 2 litre suyu ben az önce boşa akıttım. Bu çok büyük bir rakam. Şöyle hesaplayalım. Günde 20 defa elinizi yıkadığınızı düşünün. 2 litreden 40 litre eder. Ayda 1.2 ton suyu bir kişinin koronavirüsten korunacağım diye boşa akıttığını düşünün. Bu çok büyük bir rakam. Dünya temiz suyu bulma konusunda büyük bir mücadele verirken bizim tek başımıza şahsi olarak 1.2 ton suyu boşa akıtmaya hakkımız yok. Yani Türkiye 80 milyonluk bir ülke. Düşünün herkesin aynı hatayı yaptığını. Yani boşa akan suyu düşünemiyorum bile. Bunun için ellerimizi koronavirüsten korumak adına düzenli olarak yıkarken lütfen suyun da boşa akmasına müsaade etmeyelim. İkinci örneğimde yaptığım gibi doğru bir şekilde sabunumuzla elimizi ıslattıktan sonra musluğu kapatalım. Elimizin yıkama işlemi bittikten sonra durulamak için de yeniden açalım suyumuzu ve suyumuzu da boşa akıtmamış olalım arkadaşlar. Hepimizin bu hassasiyette olacağına zaten inanıyorum. YouTube TV Kaya kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Samsun Spor, Samsun ve birçok konuda videolarla sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Lütfen YouTube TV Kaya kanalıma abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.